Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en kolay şekilde yufka ekmek, bazlama nasıl yapılır? Elimden geldiğince onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, mis gibi yufka ekmek, bazlama yaptım. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Evet, yoğuracağımız kabın içerisine 2 kilo unumuzu ekleyelim ve üzerine bir yemek kaşığı tuz ekleyelim arkadaşlar. Ve suyumuzu kontrollü bir şekilde dökelim ve güzel kıvamlı, çok sert olmayacak, çok yumuşak da olmayacak, orta sertlikte bir hamur elde edelim. Evet, ben yaklaşık 5 dakika kadar yoğurdum arkadaşlar. Güzel, şöyle özlü bir hamur olsun, kaliteli bir hamur olsun diye. Kullandığım un ekmeklik un arkadaşlar. Böreklik, baklavalık un değil, ekmeklik un. Ekmeklik un kullandığımızda gerçekten pamuk gibi bazlamalar oluyor. Sert olmuyor, yumuşacık oluyor. Evet, 5 dakikanın sonunda hamurum istediğim kıvama geldi. Ve elimde düzeltiyorum, elimle düzeltiyorum ve üzerine birazcık zeytinyağı süreceğim arkadaşlar. Zeytinyağı sürünce hem hamurumuzda kabuklanmalar olmuyor, hem de gerçekten siz de denediğinizde göreceksiniz ki yufkalar çok güzel açılıyor. Ve zamanınız varsa arkadaşlar bir saat kadar dinlendirin. Çünkü dinlenen hamurla yapılan yufkalar hem çok kolay açılıyor hem de çok güzel oluyor. Evet, bir saat kadar dinlendirdikten sonra artık hamurumu bezelere bölmeye başlıyorum. Masamın üzerine biraz un serptim arkadaşlar ve bezelere bölüyorum. Ben mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Ben saçta pişireceğim için sacımın büyüklüğüne göre bezelerimi ayırdım. Siz tavada yapacaksanız arkadaşlar tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayırın. Ve hamurumun hepsini bezelere böldüm. Toplamda tam 40 tane bezem çıktı arkadaşlar. Ve üzerini bir bezle örtüyorum. Ve bazlamalarımı açmakla başlıyorum.
Evet, oklava kullanamıyorsanız arkadaşlar merdane ile de büyütebilirsiniz. Evet, fazla unlarını alıyorum. Ve servis tabağı büyüklüğünde bazlamalarımı yapıyorum. Gerçekten ekmeklik un olmasına rağmen çok güzel açılıyor. Bir de dinlendirdiğimiz için hamurumuz çok kaliteli oldu. Bir de arkadaşlar kesinlikle zeytinyağı ya da üzerine birazcık yağ gezdirdiğiniz zaman gerçekten yufkalarınız çok güzel açılacaktır. Hepinize tavsiye ederim. Hem hamurda kabuklanma olmuyor hem de dinlendikçe çok güzel açılıyor. Evet, 3 tane bazlama yapıp pişirmesini göstereceğim size arkadaşlar. Evet, ısıttığım sacımın üzerine serdim. Siz de tavada yapacaksanız arkadaşlar önce tavanızı biraz ısıtın. Ondan sonra bazlamalarınızı tavanızın içerisine alın. Evet, özellikle şu günlerde arkadaşlar çok sık sokağa çıkmayın, markete bakkala gitmeyin. Gerçekten toplu bir şekilde ununuzu evinize alın ve yufkalarınızı, bazlamalarınızı, ekmeklerinizi evinizde yapın arkadaşlar. Bu şekilde yapıp derin dondurucuya atıyorum arkadaşlar. Gerçekten istediğimiz zaman kahvaltıda olsun, kebapların yanında olsun, kızartmaların yanında olsun. Gerçekten bulunmaz oluyor arkadaşlar. Evet, birinci bazlamam pişti. Sizin de gördüğünüz gibi sadece un, su, tuz kullandık ve bazlamalarımızın nasıl kabardığını siz de görüyorsunuz. Ben böyle servis tabağı büyüklüğünde yaptım ama arkadaşlar siz daha küçük ve daha büyük yapabilirsiniz. Ama bence bu büyüklükte çok güzel dürümler oluyor arkadaşlar.
Daha önce kanalımda taze yufka nasıl yapılır onun videosu da var arkadaşlar. Ona gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ederim. Onun linkini de ekleyeceğim. İsteyen arkadaşlarım izleyebilirsiniz. Evet, taze yufka paylaştıktan sonra arkadaşlar bana çok mesaj geldi. İşte bazlama tarifi verir misin, nasıl yaptığını gösterir misin? Ben de o yüzden bu videoyu yapmaya karar verdim. Yufka ekmek nasıl yapılır? Sürekli Instagram'dan bana çok mesaj geliyordu. O yüzden bu videoyu yaptım arkadaşlar. Bilerek uzun tuttum. Nasıl yaptığımı, nasıl pişirdiğimi sizler de görün istedim. Evet arkadaşlar, şimdi de yufka ekmekleri nasıl yapmışım onu göstereceğim size. Aynı bezeden yufka ekmek açıyorum. Bazlamalarımı servis tabağı büyüklüğünde açmıştım. Bunları da yufka ekmekleri de tam sacımın büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar. Bazlamalar bittikten sonra yufka ekmeklere başladım. Evet, ben bazlamaları yaparken hamurum da bayağı bir dinlendi ve daha güzel, daha kolaylıkla açılıyor arkadaşlar. Siz de yapacaksanız, aynı bu şekilde yapacaksanız önce bazlamalarınızı, daha sonra yufka ekmeklerinizi yapın. Çünkü hamur dinlendikçe daha bir kolay açıldığını sizler de göreceksiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, ben bu videoyu çekerken cuma gecesiydi. O yüzden ben yaptığım yufkaların, bazlamaların yarısını komşulara dağıttım. 20 tane, 40 tane çıkmıştı. 20 tanesini, 10 tanesini yufka ekmek yaptım. 10 tanesini de bazlama yaptım. 20 tanesini de komşulara dağıttım arkadaşlar. Bu yaptığım ölçülerde tam 40 tane ister yufka ekmek ister bazlama yapabilirsiniz. 2 kilo undan tam 40 tane çıkıyor. Mandalina büyüklüğünde bezeler yaptığımızda.
Evet, yufka ekmek yapıyorsak arkadaşlar iyice pişirmemiz gerekiyor. Hiçbir tarafında çiğlik kalmaması lazım. Çünkü kalacağı için bu yufka ekmekler eğer bırakacaksanız, dinlendirecekseniz, sonra tüketecekseniz çok güzel kızartmanız gerekiyor. Yoksa bozulma olabilir. İyice pişirelim, iyice kızartalım arkadaşlar. İyice pişirdiğinizden emin olduktan sonra 2 ay, 3 ay, hatta 4 ay bile bekletebilirsiniz. Böyle günlük biraz biraz yapıp biriktirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci yufka ekmeğimi de göstereyim size. Hamur dinlendikçe daha da büyük açılıyor arkadaşlar. Hiç ben yapamam, hiç ben beceremem, denemedim demeyin. Birincisinde açamayabilirsiniz, ikincisinde açamayabilirsiniz. Ama kesinlikle açtıkça sizin de göreceksiniz ki denedikçe siz de açabilirsiniz arkadaşlar. Şeklinde bozukluk olabilir, yamukluk olabilir, hiç sıkıntı değil. Zamanla eliniz alışacaktır. Evet arkadaşlar, mis gibi yufka ekmeklerimi de pişiriyorum. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Özellikle çocuklar çok seviyor bazlama, böyle yufka ekmek türü şeyleri. Evet, bu şekilde arkadaşlar çok güzel pişirip kaldıralım.
Evet arkadaşlar, bazlamalarım, yufka ekmeklerim hazır. Dediğim gibi 2 kilo undan 40 beze çıkmıştı. Ben 10 tanesini bazlama yaptım, 10 tanesini yufka ekmek yaptım. 20 tanesini de komşulara sıcak sıcak dağıttım arkadaşlar. Evet, bu arada benim küçük oğlumun sesini de duyuyorsunuz, <laughs> huysuzluk yapıyor. Evet, dediğim gibi yufka ekmeklerim de böyle. Bunları da istediğiniz zaman ıslayın arkadaşlar. Üzerine bir bez örtüp katlayıp tüketebilirsiniz. Evet, bazlamalarımı katlayıp buzdolabı poşetine koyup kaldıracağım arkadaşlar. Gerçekten hepinize tavsiye ediyorum yapmanızı. Çok güzel oluyor, pamuk gibi. Bir de ekmeklik un kullandığımız için çok güzel pamuk gibiler. Evet, benim kilitli poşetim bitmişti arkadaşlar. O yüzden böyle evde beyaz poşetler vardı. Onlara koyup derin dondurucu atacağım. Evet, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Evet, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.